Ay, burada kuş var. Ördekler varmış. Ne var kızım? Gözünü açsana Başak'cığım. Bir tek gözü kapanmış. Ha. Ne var burada Berfin Lucy dayıcığım?
Oo, bir sürü kuş da var değil mi?
Aa, ördekler, kuşlar.
Evet, daddy. Daddy gitti anneciğim.
Daddy. Dedi uçtu.
Bunlar kuş.
Kuş. Kuş oldu dedi gitti.
Bunlar kuş anne.
Dedesi gel gel gel.
Açtı mı?
Dedesi. Dedi. Çok güzel değil mi kızım? Dedesi çok güzel.
Aa, bak burada da var.
Aa, kuş Berfin Lucy bak bak burada bak. Berfin Lucy bak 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 burada bak kuş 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 bak bak. Bak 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 kuş. Gördün mü? Gördün mü Berfin Lucy? Kuş kuş. Ay daddy. Aferin kızıma benim. Evet aşkım daddy.
Evet.
Ay canım benim. Babasını özlemi değil mi bu ya? Aferin benim Berfin Lucy'me. Çok güzelsin sen. Ah, ne oldu? Ne oldu kızım? Çok